Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bugün yine yeni bir kahve falıyla sizlerin karşısındayım. Aylardan Ekim, ben yine tekim <laughs> demeyeceğim sevgili arkadaşlar. Aylardan Ekim, günlerden balık. Bakalım sevgili balıklar için kahve fincanımızda neler var hep beraber inceleyelim ve sizlere o merak ettiğiniz yorumları hemen yapacağım. Oo, çok güçlü. Telvelerin görüntüsü aşırı güçlü. Her zaman bu kadar net, pürüzsüz çıktığına rastlamıyorum. Burada da zaten ilk başta sizin de dikkatinizi çekiyordur. Bu ay yaptığım yorumlar içerisinde en gözüme çarpan telvelerin resmen konuştuğu bir fal bu. O kadar pürüzsüz, o kadar belirgin, rengi koyu ve net ve bariz çıkmış ki inanılmaz. Ve detaylara girelim. Bakalım telveleri benzetmeye çalışalım bir şeylere. Tabii ki de her zaman olduğu gibi insan figürleri ilk dikkatimi çeken figürler arasında. Balıklar özellikle böyle küçük süse püse düşkün çıkmışlar. Burada da şu an hanesiyle, eviyle alakalı konuların kendisi için önem arz ettiği bir görüntü olduğunu görüyorum. Yani iki kişi sanki karşılıklı birinin böyle hafiften yüzüne bir güneş ışığı vurmuş gibi çıkmış. Özellikle beni böyle dinleyeceğiniz saatlerde bu görüntü olabilir. Böyle güneş kendini hafif hafif gösterebilir. Belki hava parçalı, bulutlu olabilir ama sizin havanız güzel olacak. Burada görebildiğim kadarıyla böyle küçük küçük gözler var. Ama sanki bir objenin de üzerindeler.
Ve bu obje de zaten tam ortada görünüyor olarak gözüküyor. Yani iki insanın tam böyle o yan yana oldukları noktada çıkmış. O yüzden bu objenin üzerinde aslında bu şekilde gözlerin olması aslında bir takım da kişilerin bakması anlamına gelir. Bence hayatta özellikle şu aralar biraz duran olabilirsiniz. Hani böyle bir kişi olduğunu görüyorum burada. Böyle bir telefon ekranına bakıyor gibi çıkmış. Kendisi orta boylu bir kişi olabilir. Ama ince olduğunu görüyorum burada. Bir telefona bakıyor olarak gözüküyor. Hatta telefon da bir o kadar ince yani böyle iPhone 17 değil. Popüler kültürün kölesi olmayalım. Buradan da hemen mesajımı vereyim. Ama bence bir telefonu güzel yapan iPhone 17 olması değildir. Görebildiğim kadarıyla burada hayatında işte o duran enerjide özellikler, hani böyle balıkların özelliklerinde mesela durağan olduğu dönemlerde genellikle böyle hani kafasının biraz karışık olması, enerjisinin dağılması, işte böyle her noktaya sarması gibi durumlar olur. Çünkü aslında bir nevi böyle o hayal gücünün deryasının içindedir. Biraz öyle bir tutumda olabilir. Yani böyle çok sevdiğim bir yabancı aktör vardır. Kendisi balıktır. Hep böyle kendisini tasvir ederken mesela günlüğünü okumuştum. Pis kız diye başlar. Pis kız İngilizce'de balık demektir. Ve işte balık olmak böyle bir şey diye yazıları vardır. Beni de etkilemişti gerçekten, çok severim çünkü. Hani zaten onun o sanatsal yanının da bence balık olmasının etkisi var. O yüzden dediğim gibi balık böyle kendine ait bir hayal dünyasında yaşar gibidir. Çok böyle bazen dış dünyadan da kopuk gibidir. Burada biraz o hali sezinledim. Ama her insan özel hayatının iyi gitmesini isteyebilir. Her insan güzel bir evi olsun isteyebilir. Her insan almak, ulaşmak istediği şeye kolaylıkla ulaşmak isteyebilir ve balıkların böyle nesnel ve özel küçük süsleri olduğunu görüyorum buradan ben kesinlikle. O yüzden de burada bakıldığında bence bu 3 şey içinde hayatınızda gerekli nedenler oluşacak diyebilirim. Yani bence özel hayatınız da iyi gidecek. Belki sevdiğiniz biri var ya da işte size karşı kendisini belli eden bir kişi olduğunu düşünüyorum ki bunu şöyle söyleyeyim. Şu an genellikle beni izleyen kişilerin hayatında da bir kişi olabilir yalnız. Burada öyle bir gözüme çarptı ki o diğer burçtaşlarından farklı ve hayatına biri girmek isteyecek diye düşünüyorum. Ona özel buradan yorumumu da ekleyeyim. Buralarda zaten dediğim gibi hani böyle bir deniz olur ya, o denizin içinde de bir sürü şey olur. Biraz öyle çıkmış. Hemen burada tabağa geçelim bakalım tabakta <laughs> neler var. Tabak biraz sade şık gibi görebildiğim kadarıyla. Zaten böyle renk de siyah. O işte telvelerin görüntüsü de biraz deniz gibi aslında. Burada da deniz gibi. Dalga yok, durgun. Bu aralar biraz durgun olabilirsiniz. Yine de durgun olmak bazen iyidir. Hayatta bence ne istediğinizi, ne yaşamak istediğinizi düşünmelisiniz ve bunun için uğraşmalısınız diye düşünüyorum. Genel olarak hissedebildiğim enerji bu yönde benim sevgili arkadaşlar. Ben Ayça, geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.